Tabii.
Ezilme, burkulma, morarma için ne öneriyorsunuz bitkisel olarak?
Evet, Ezilme, burkulma, morarma.
İlaç kullanmadan.
Bu çok güzel. Geçenlerde bir beyefendi, yani 21-22 yaşlarında minibüsten inmiş, tabii dikkat etmemiş, ayağı minibüsün tekerinin altında kalmış. Ayak tarakları çatlamış, ezilmiş. Bana getirdiler. Doktora gitmiş, doktor alçı falan pişman demiş. O da dur demiş, önce bir Gökçe'ye gidelim. Gelmiş. Ayağı şişmiş. Kırılmamış ama. Çatlamış. Yürüyemiyor. Elinde bastonla geziyor. Problem değil dedim. Ozon yağı kullanıyorsun. Masaj yapıyorsun. Birkaç gün sonra ağrıdan duramıyor. Ağrı kesici, antibiyotik vesaire kullanırsan bağışıklık sistemi çöker. Bu sefer alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon başlar. Kimyasal kullanımı birçok hastalık tetikliyor. Ben aradılar dün, Allah razı olsun sizden, ne oldu? Ya çocuğun ağrısı da kalmadı, bir şey kalmadı. Hafif hafif yürü, şişkinlik gitti. Hafif hafif üstüne basabiliyor. Ha. Minibüsten inerken, binerken dikkat etmek lazım. Bir bayan da minibüsten inerken dikkat etmemiş. Dişi minibüsün şeyine, kapısına takılmış. Nasıl takıldıysa. <laughs> Sürüklenmiş, dişleri dökülmüş.